Arkadaşlar, ben Sinan, bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla Minecraft oynayacağım. Neden bir OBS'den çekmiyorsun derseniz, çünkü bilgisayar sesimi almıyor. O yüzden ben de böyle çekeceğim. Burada kamerayı ayarlaması da zor. Şöyle ayarlayabilirsem tabii. Tamam. Biz en son zengin fakir çekmiştik. O video yüklendi mi bilmiyorum. Ama Skywars videom yüklendi. Bir dakika ya. Attı oyun ya. Skywars videom yüklendi arkadaşlar. Ancak zengin vs fakir videosu yüklendi mi? Orasını Allah bilir ama Skywars videom yüklendi yani, haberiniz olsun. Onu da izleyebilirsiniz. Hatta bakın. Burada. Dünyaya bağlanamıyor diyor. Neyse bize tek oynayalım. Videonun başlığında o zaman şey yaparım. Minecraft oyunu yaparım, olur biter ya. Orada bizim kanalımızın ana oyunu ne diye merak edersiniz. Kanalımızın ana oyunu Minecraft. Kanalımızın ana oyunu. Yok, Roblox falan değil. Zaten Roblox kapatıldı. VPN'le de girmem ben. Para cezası falan diyorlar da. Şimdi size komutları göstereceğim. Başta şey yaparım bence. Minecraft oynadım, bilgiler falan verdim diye bir şey yaparım. Bakın, komut bloğu almak için ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Bakın, komut bloğu almak için arkadaşlar buraya give s command alttan tire block, gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bunu nasıl kullanacağınızı da göstereceğim. İlk önce bakın buraya bir tane komut girin. Mesela summon cow, inek çağıralım. Ama böyle olmayacak tabii ki. Buraya gözlemci almalısınız. Bakın. Bekleyin. Böyle yapacaksınız. Böyle yanıp sönecek. Buraya da komutunuzu, istediğiniz komutu giriyorsunuz. Dur. Summon sheep. Ya niye çalışmıyor? Orada Fehmi gelmiş. Ne, niye çalışmıyor bu? Oyunlar kısmında bir şey mi kapalık? Dünya seçenekleri.
Oğlum zorlukla alakası yok. Her neyse. Siz yapınca çalışır zaten. Bakın. Bir de ben buraya modlar da yükledim bakın. Lan bin. Gördüğünüz gibi. Araba modu yükledim. Furniture mod da yükledim ama o etkin mi bilmiyorum. Arada bir de kamerayı kontrol ediyorum. Bilgisayar görünüyor mu diye. Görünüyor. Aynen görünüyor. Ondan sonra böyle driftleyebiliyorsunuz bakın. Dur ya. Şunlar bunu da davet edelim de. <clears throat> Lan her neyse. Lik lik diye ses duyarsanız kuşum yapıyordur. Bakın. Şimdi size yapı bloğuyla yapı bloğunu nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Give. Bunu almak için ilk önce give. Yine şu S. Structure alt tire blok. Gördüğünüz gibi geldi. Bakın mesela ben bu komutu kullanarak şehrin önüne kaleler kopyaladım. Bakın. Şimdi mesela ben buraya bir şey kaydetmiştim mesela. Araba kaydetmiştim. Bakın. Araba geldi. Kopyalandı. Buraya şimdi ne? Komut bloğu koyuyorum. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunları hemen. Bakın burada komut bloğu var. Dur. İçine almadı. Bakın şimdi içine aldı. Kaydet. Komut bloku. Kaydettim. Bunu kırdım bakın. Bayağı bir uzağa gideceğim. Bakın koydum. Geldim. Komut bloku yazdım. Bakın geldi. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Oha lan, ne ara 6 dakika oldu kayda başlayalı, her neyse. Şimdi <clears throat> lan boğazım gıcık olmuş ya. <clears throat> Düzeldi. Bakın. Şimdi size Minecraft kısa yollarını göstermeyeceğim. Diyelim kreatif moddasınız. Buradan böyle yumurta alıp böyle götürmeye üşeniyor musunuz? Bunun yerine Shift'te basılı tutun. İstediğiniz şeye sağ tıklayın. Gördüğünüz gibi envanterinize geliyor. Başta büyük ihtimal şey yaparım. Minecraft oynadım komut bilgileri ya da şey yaparım. Minecraft oynadım bilgiler verdim yaparım. Her neyse. Böyle gördüğünüz gibi istediğinizi çağırabiliyorsunuz. Phantom. Bunlar geceleri oluşuyordu eskiden de ne oldu Allah bilir şimdi. Bakın elektrik fanı bile var. Furniture modda. Başka neler var? Buzdolabı var. Minik araba var. Elektrik fan var. Kabinet ne ya? Herhalde şeydi ya. Ne unuttum şimdi. Bank. Bank ne lan? Bank mı? Aynen. Bakın. <clears throat> Buna böyle oturabiliyorsunuz. Şimdi size burayı şey gidiyor ya, sığınak. Şimdi size bariyer almayı göstereceğim. Yine chat'e giriyorsunuz. Bir S bariyer. Bakın. Bu ne işe yarıyor derseniz. Bu arada yanımda arkadaşım da var, adı Fehmi. Yusuf'u davet ettim. Ama o şu an çevrim dışı herhalde, gelemiyor. Yusuf da arkadaşım ama şu an çevrim dışı olduğu için gelemiyor galiba. Daha doğrusu görmüyor galiba benim attığım davet, her neyse. Bu bakın, bunu böyle koyduğunuzda elinize alınca görünüyor. Elinize almayınca görünmüyor ve görünmez blok oluyor. Böyle. Bu arada burası da bizim şehrimiz. Burada role play'ler çekebiliriz. Daha şu an hiç köylü yok. Burada böyle bayraklar var. Osmanlı bayrağı bile var. Türk bayrağıyla Azerbaycan bayrağı da var. Her neyse. Burada böyle market var.
Buraya niye bariyerle kaplamadım bilmiyorum. Diyor ki personel dışı personel ve adminler dışı giren banlanır, süre 3 gün. Niye böyle yazdım derseniz biz bu dünyayı server yapmak istiyoruz. Bu ne oğlum, burada niye lacivert taş bloğu var? Burada böyle elmaslar var markette kazanılan. Burada da böyle okul eşyaları bile var. Ondan sonra burada banka var. Bankayı böyle girebilirsiniz. Bir dakika. Bankada çok güvenilir. Koruma ekleyeceğiz. Daha eklemedik ama. Gördüğünüz gibi. Hepsini böyle doldurduk. Sandıklar boş ancak bunlar dolu. Bu ne oğlum? Ya bak bunu Fehmi troll için yaptı. Her neyse. Burası da böyle. Yukarı kat da var ama buraya daha bir şey eklememiştik galiba. Yok, eklemişiz. Şimdi size nasıl görünmez ışık alınır onu göstereceğim. İlk önce şuradan bir çıkalım. Bilmem. Ben videodayım. Bilmem ben videodayım. Zengin fakir videosu yüklenmiş olabilir. Skywars videom zaten yüklendi. Şimdi bakın. Görünmez ışık almak için give s light block 6-15. Burada ödevler bittiği için rahat rahat video çekebiliyorum. Bir de çarpım tablosu ezberleme var yarına. Ben de yarısından fazlasını ezberledim. Geri kalanını da bugün ezberlerim. O zaten çarpım tablosunu ezberlemek çok kolay. Ben çarpım tablosunun yarısından fazlasını ezbere biliyorum. Bugün de geri kalan yarısını ezberlerim, olur biter. Her neyse. Bakın. Bunu böyle koydunuz ya. Elinize alınca görünüyor. Elinize almayınca ise görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bakın. Polis merkezi de yaptık işte. Lan. Bunlar nereden girdi birader? Ya gıcık gıcık çoğalacak bunlar şimdi ya. Bu arada benim arkadaşımın da şehri var. Onun da videosunu çekeriz. Bu neymiş mesela? Bu ne?
Oğlum bunu vallahi ben yapmadım. Fehmi falan yapmıştır. TP herkes falan bir şey yazmış. Oğlum siz nereden görüyorsunuz ya? Gıcık gıcık çoğalıyorlar. Her bok beni bulur zaten. Her bok beni bulur. Oğlum öl. Allah'ım ya. Şimdi envanter temizleme komutu göstereceğim. Clear. Gördüğünüz gibi gitti hepsi. Arkadaşlar umarım size yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.